T R T Haber Merkezi'nden iyi günler sayın seyirciler. Hindistan'ın ana muhalefet Kongre Partisi liderini taşıyan bir uçağın ülkenin kuzeyindeki Uttar Pradesh eyaletinde düştüğü bildirildi. Siyasi bir toplantıya katılmak üzere Kanpur kentine giden Madhavrao Scindia'nın uçağının Yeni Delhi'nin güneydoğusundaki Mainpur bölgesinde düştüğü öğrenildi. Scindia ile birlikte sekiz yolcu taşıyan uçaktakilerin akıbeti hakkında henüz net bir bilgi ulaşmadı. Başbakan Bülent Ecevit, Afganistan'daki çağ dışı ve kökten dinci Taliban yönetiminin bütün Orta Asya ve İslam ülkeleri için ciddi bir tehlike oluşturduğunu söyledi.
Başbakan Ecevit, C N N Türk Televizyonu'nda katıldığı bir programda soruları yanıtlarken, Amerika Birleşik Devletleri'ne düzenlenen terörist saldırının ardından Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki öneminin bütün dünya devletleri tarafından anlaşıldığını söyledi.
Ee, eğer bunlar arasındaki e, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar giderilip bir an önce işbirliği yapmaları sağlanırsa ki bu mümkündür, bunu sağlamak hepimizin görevidir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin operasyon konusunda Türkiye'den henüz somut bir talebi olmadığını dile getiren Ecevit, operasyonun sadece Usame Bin Laden'i değil, Afganistan'daki Taliban yönetimini de hedef alması gerektiğini kaydetti.
E, o zaman eğer e, bunlar böyle dağınık bir şekilde kalmış olmasalardı, e, bugünkü Afganistan rejimi e, kurulamayabilirdi. Tabii bu rejim son bütün insanlık için, İslam alemi için, Orta Asya ülkeleri için, Orta Asya Türkiye ülkeleri için ve dolayısıyla Türkiye için son derece de önemli. Bu e, Afganistan'daki çağ dışı kökten e, dinci rejim eğer başka bir daha çağdaş rejime yerini bırakmazsa bütün bu saydığım ülkeler, e, yani Türkiye, Orta Asya ülkeleri, İslam ülkeleri başta olmak üzere ciddi tehlikelerle karşı karşıya kalacaklardır. Eğer Avrupa, pardon, Orta Asya ülkeleri e, henüz demokrasi yolunda yeterli adım atmadılarsa bunun başta gelen nedeni de bu Afganistan'daki çağ dışı rejimin tehditleri, ondan gelen tehditler.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı yarın Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in açış konuşmasıyla başlayacak.
on yedi Eylül'de olağanüstü toplanarak anayasa değişiklik teklifinin birinci tur görüşmelerini geçen hafta tamamlayan meclis, yeni yasama yılına yarın giriyor. Yasama yılının açılışı dolayısıyla meclis bahçesindeki Atatürk Anıtı önünde tören düzenlenecek. Törene Meclis Başkanı, Başbakan, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı, Bakanlar Kurulu üyeleri, Meclis Başkanlık Divanı üyeleri, siyasi parti grup temsilcileri, komisyon başkanları, milletvekilleriyle diğer meclis çalışanları katılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Meclis Başkanı Ömer İzgi'nin başkanlığında saat on beşte toplanacak. Yeni yasama yılının ilk oturumuna Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer katılarak açılış konuşmasını yapacak.
Cumhurbaşkanı Sezer'in meclise gelişi ve genel kurulda yapacağı konuşma saat on dört elliden itibaren T R T bir, T R T iki, T R T üç, T R T İnt ve T R T Türk kanallarından canlı olarak yayınlanacak. Yarın ayrıca Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Türkiye'de görev yapan ve meclis binasının proje sahibi Avusturyalı mimar Clemens Holmeister'in mimari eserleriyle sulu boya resimlerinden oluşan Tarihin Dönüm Noktasında Bir Mimar Clemens Holmeister sergisi açılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Ömer İzgi, yeni yasama yılının açılışı nedeniyle yarın akşam bir de resepsiyon verecek. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası üzerinde en kapsamlı değişikliği öngören otuz yedi maddelik paketin birinci tur görüşmelerini geçen hafta tamamlayan Meclis Genel Kurulu, ikinci tur görüşmelere iki Ekim Salı günü başlayacak. İkinci turda teklif paketi üzerinde önerge verilen maddeler görüşülecek, ancak maddelerin her biri tek tek oya sunulacak. Son oylamada teklifin anayasanın öngördüğü üç yüz altmış yedinin altında bir oyla kabul edilmesi durumunda anayasa değişikliğine ilişkin kanun halk oyuna sunulacak. Genel Kurul ikinci tur görüşmeler için her gün on bir yirmi bir saatleri arasında çalışacak.
Orta Doğu'da ateşkesin sağlanması için uluslararası toplumdan gelen baskılara ve İsrail ile Filistin yönetimleri arasında sağlanan uzlaşmaya karşın bölgede şiddet dinmiyor. Ayrıntıları Kudüs'teki T R T ekibinden Bülent Güler bildiriyor.
Batı Şeria ve Gazze son iki gündür kanlı çatışmalara sahne oluyor. Batı Şeria'nın El Halil kentinde sabah saatlerinde yoldan geçen bir araçtan açılan ateş sonucu iki Filistinli işçi öldü. Bölgede böylece son kırk sekiz saat içinde ölenlerin sayısı on dokuza yükselirken yaralananların sayısı yüz elliyi aştı. Bu arada bölgede çatışmaların yeniden şiddetlenmesi üzerine dün gece geç saatlerde toplanan İsrail Bakanlar Kurulu'ndan Filistin yönetimine uyarı niteliğinde sert bir mesaj çıktı.
Well, uh, you know, despite the fact that the ceasefire, which was concluded uh, between uh, Chairman Arafat and uh, Foreign Minister Peres, is not in place.
Kudüs'te gerçekleştirilen toplantıdan sonra yapılan açıklamada bölgede şiddet olaylarının devam etmesinin sorumlusunun Filistin yönetimi olduğu öne sürüldü.
In other words, the Palestinians have not complied with it, and there have been over fifty incidents in the last uh, twenty-four hours.
Ateşkese tümüyle uyulması için Filistin yönetimine kırk sekiz saat daha süre tanındığı ifade edilen açıklamada bu süre sonunda ateşkesin sağlanamaması durumunda İsrail ordusunun operasyonlarını sürdüreceği kaydedildi.
Uh, the cabinet has decided uh, to go ahead and implement our part of the agreement with the hope that in the next forty-eight hours, the Palestinian Authority will comply uh, with those parts of the
Öte yandan daha önce de pek çok kez İsrail ordusunu ateşkesi ihlal etmekle suçlayan Nobel Barış Ödüllü İsrail Dışişleri Bakanı Şimon Peres bu defa ilk kez isim de vererek İsrail ordusuna sert eleştiriler yöneltti. Peres, İsrail'de yayımlanan Yediot Ahronot gazetesine verdiği demeçte İsrail Genelkurmay Başkan Yardımcısı Moshe Yaalon'un Filistin Devlet Başkanı Yaser Arafat'ı öldürmek istediğini çok iyi bildiğini söyledi.
İsrail ordusunda genel eğilimin Arafat'ı ortadan kaldırmak olduğunu belirten Peres, bunu engellemeye çalıştığını kaydetti. Arafat'ın en azından İsrail'in varlığını tanıdığını belirten Peres, Filistin Devlet Başkanı'nın öldürülmesi durumunda bölgede Hamas ve İslami Cihat gibi radikal Filistinli örgütlerin güçlerini arttıracağını, bunun da İsrail için çok daha tehlikeli olacağını bildirdi. Bülent Güler, T R T Haber, Kudüs.
Sayın seyirciler, bültenimizi kapatmadan önce ajanslardan elimize ulaşan bir son dakika notunu aktarmak istiyoruz sizlere. Taliban, uluslararası terörist Usame Bin Laden'in kontrolü altında bulunduğunu bildirdi. Reuters'ın haberine göre Taliban, Bin Laden'in güvenliği için saklandığını söyledi ancak bu haber ve konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Yayınımız yabancı belgesel Dünya Coğrafyası'yla devam ediyor.